Aman da aman, aman da aman. Ay ne tatlılar değil mi Fikret? Fikret sen de güzel bir şeyler söyle. Benim çünkü güzel bir şey söyleyecek halim kalmadı Betül'e.
Tabii tabii. Maşallah, maşallah. İkisi de prenses gibi. Yani hayatımda bundan güzel bebekler görmedim. <laughs>
Abartma istersen Fikret. Emir'i unuttun herhalde.
Emir'den sonra hani bunlar prenses, bizimki prens ya. Prens, prenses işte en güzel şeyler.
İsimler belli mi Betül'cüğüm?
Belli Yıldız'cığım, belli. <clears throat> İsmet ve Kısmet olacak.
İsmet? İsmet. Yalakalığın bu kadarı.
Efendim? Bir şey mi söyledin şu anda Yıldız'cığım? Duyamadım ben.
Hayret diyorum Betül, nereden aklına geldi?
Ay nasıl nereden aklıma geldi? Kayınvalidemin ismi İsmet ya Yıldız'cığım. Hatta senin de kayınvaliden oluyor kendisi. Ay unuttu mu yoksa?
Gözüm yaşardı.
Vallahi ilk duyduğumda benim de aynen öyle oldu abi.
Aslında benim rahmetli annemin ismini de koyabilirdik çocuklardan birine.
Sunacığım elbette koyabilirdik. Elbette tatlım ama biz bunu sorduk, herkese danıştık değil mi tatlım? Olmadı. Bir ahenk problemi oldu o iki isim arasında. Bak iyi dinleyin bak şimdi. İsmet ve Mübeccel.
Mübecceliymiş aslında.
Olmadı. Olmadı. İsmet ve Kısmet çok daha ahenkli oldu bence.
Çok iyi düşünmüşsün gerçekten. Bu arada Kısmet, İsmet annemin annesinin ismi oluyor yani. Yalakalıkta son nokta.
Ya şimdi hem öyle düşündük hem de şöyle yani kısmetleriyle geldi ya baby girl'lerimiz. Yani hakikaten düşününce bak öyle oldu. Şimdi bak holding, genel müdürlük yani bunlar şimdi hep bizim elimizde ya <laughs> o bakımdan.
Ay yazık. Ay bilmiyor, haberi yok Fikret. Ay çok acıdım şu an. Ay yazık. Gözlerini dikmiş böyle pencereden bekliyor, yol gözlüyor. <laughs> Çok acıdım vallahi.
Ne olmuş ki?
Nınım nınım.
Şadicim kapı çalıyor.
<laughs>
Ay çok tatlılar, Allah bağışlasın.
Amin. Amin cümlemizinkiler inşallah.
Amin.
Ah Lalecim ah, ah Lalecim ah. Biz tabii şimdi kendi sevincimize böyle hop diye dalınca sizin üzüntünüzü unutuverdik birdenbire yani. Nasılsın? Yani ne yaptınız Onur'la? Ay sormaya da dilim varmıyor ama yani. Nasıl gidiyor boşanma işlemleri?
Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Aramızda bir sorun yok. Onur da birazdan gelecek zaten.
Ne diyor ya? <laughs> Nasıl ne? Siz boşanmıyor muydunuz?
Betül'cüm, Betül'cüm. Onur'umla Lalem barıştılar.
Nasıl oldu? Nasıl? Niye yani? Nasıl şimdi? Şimdi neden yani böyle bir Allah Allah. Hayır. Allah Allah'ın manası. Şaşırıyorum herhalde şu an. Sesli şaşırıyorum <laughs> belki de şu anda. Ah Şerife ah, ah Şerife ah. Haram olsun senin o aldığın çeyrekler haram.
Betül'cüm, sen bebişlerin adını Hasretle Vuslat diye mi değiştirsen acaba?
Ne kadar tatlısın bebeğini. Ben bir anneme bakayım.
Ah ah Betül, ah Betül.
Lale ile Onur barışmış oldu şu.
Oh oh, darısı tüm sevenlerin başına inşallah temenni ediyorum.
Ne?
Zaten ben ezelden beridir bu iki hınzırı birbirine çok yakıştırıyorum anacık.
Erol, iyi misin oğlum sen? Ne oldu sana? Ne oldu sana oğluşum?
Vallahi bilmiyorum ki kız. Bebelerden iyilik bulaştı zar. Radyasyon gibi meret. Hiç entrika, kötülük benzeri bir zirzopluk düşünemiyorum şu an. Yemin ediyorum pandalar, çevre temizliği ve arımayadan başka hiçbir şey şuurumda yok.
Silkin ve kendine gel. Bak vallahi geliyor şaplak.
Herkese merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk babaanne.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım baksana. Çok tatlılar değil mi?
Evet aşkım maşallah gerçekten çok tatlı ikisi de. Analı babalı sağlıklı uzun ömürleri olsun inşallah.
Amin amin. Vallahi abileri de var hazırda. Emir abi, Emir abi. İki kere Emir abi.
Aşkım bak şimdi bir tanesi mesela bir hareket yapıyor ya. Aynı anda diğeri de aynısını yapıyor.
Herhalde yani. Biz onları eş zamanlı tasarladık onları. İki tane yaptık biz onlardan. Verek mi birini? <laughs>
Ne demek verek mi birini size? Kedi yavrusu mu bunlara ya? Nasıl veriyoruz biz bebeklerimizi?
Ki kedi bile yavrusunu vermez.
Bir latife ettik, olay nerelere geldi.
Onurcuğum biz bebeklerimizin isimlerini İsmet ve Kısmet koyduk.
Aa çok güzel olmuş.
<laughs> Siz oğlunuza Ahmet ismini koymayınca köklerimizin devam etmesi adına yaşaması için İsmet ismini uygun gördük.
Şahane olmuş kuzen, şahane. İnşallah şirkette öyle yaşatırsın.
Ne diyorsun oğlum sen ağzının içine mıyır mıyır? Ne diyorsun? İki çocuk babasıyım ben burada.
Konuşuruz bir ara.
Ona göre.
Emir de bir kardeş ister artık değil mi?
Tabii tabii. Kardeş çok önemli. Gerçekten. Kardeş lazım.
Yani ben Lale'nin bir bebek daha istediğini düşünmüyorum ama bilemedim.
Şimdi ben de böyle sorunca bilemedim.
Anneciğim, şu güzel aile tablosu ne kadar etkileyici değil mi? Ne kadar Maşallah.
Ay, ay maşallah.
Onur, şey diyecektim ben sana. Babaanneyi eve bıraktıktan sonra hemen şirkete gitmesen biraz vakit geçirsek.
Biraz vakit geçirsek işe geç gideceğim. Geç geldiğimde sorun olmayacak mı sana?
Yo niye olsun ki? Hem Emir de çiçekçi de onu da alırız.
Tabii canım niye sorun olsun ki? Senin için önemli değil yani. Hatta Emir benim umurumda bile değil, değil mi?
Ben öyle bir şey demek istemedim. Birlikte gezeriz, vakit geçiririz diye söylemiştim.
Babaannem mi istedi dolaşmamızı?
Yo.
Babaannem istemediyse biz niye dolaşıyoruz ki Lale? Yani rol yapmak zorunda değiliz o yokken. Biz zaten boşanmaya karar vermiş bir çiftiz. Zorlamanın bir anlamı yok ki.
Evet.
Hı hı, haklısın. Zaten en kısa zamanda boşanacağız. Doğru doğru.
Yani. Neyse babaannem geliyor, biraz sabret. Ben sizi eve bırakayım sonra şirkete geçeceğim, tamam mı?
Geldim çocuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.